Arkadaşlar selamlar. Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. YouTube kanalım için tekrardan yeni bir seriye başlıyorum. Yine bilgi odaklı bir seri olacak, magazinden uzak. Arkadaşlar, geliştirmekte zorlandığınız adele grupları için kendi favori antrenmanlarımdan örnekler vereceğim. Mesela bugün göğüs antrenmanıyla ilk videomuza başlıyoruz. Yarışmacılık döneminde, otuz beş yıllık yarışmacılık aktif dönemimde uygulamaktan en çok keyif aldığım göğüs antrenmanı sizle paylaşacağım. Siz de bu antrenmanı benim izah ettiğim şekilde uyguladığınız zaman hem muhteşem bir pump hem de çok iyi bir kasılma elde edeceğinizi düşünüyorum. Takipte kalın. Arkadaşlar, ilk hareketimiz bench press uygulamaya başlayacağımız. Performans amaçlı değil, size gösterme amaçlı yapacağım egzersizleri. İlk sette iki on beş ısınma yaptıktan sonra ilk sette on iki tekrarla egzersizime başlayacağım. Daha sonra kiloyu arttırarak on iki, on, sekiz, on, on iki yapacağım ve ilk hareketimi tamamlayacağım. Takipte kalın. Arkadaşlar, ilk hareketimiz bench press'ti dediğim gibi. Tekrar sayılarımız on beş, on, on iki, sekiz, on, on iki şeklinde beş set kullandım. iki set on beş tekrar ısınmam vardı. Bench press biliyorsunuz basic egzersiz, temel egzersiz. Göğüs kaslarını ve omuzları güçlendiren, trisepslerin devrede olduğu temel egzersizlerimizden biri. Düzgün bir şekilde yapıldığı zaman omuzlarda ağrıya falan sebep olmaz. Nasıl yapıldığını, hangi tutuşta yapıldığını egzersiz yaparken gözlemlediniz. Bu şekilde uygulamanızı tavsiye ederim. Şimdi ikinci egzersizimize geçiyoruz. İkinci egzersizimiz bench dumbbell fly. Göğüs yanı açış diye geçer biliyorsunuz. Hareketi dört set on iki tekrar icra edeceğim. dört setin on iki tekrarında da adelede konsantrasyon, full stretch açarken, kapatırken de sıkıştırma şeklinde olacak. Şimdi egzersize göstereceğim nasıl yapacağınızı. Hop. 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 on iki tekrar hedefim. Ve her tekrarda adeleme sıkıyorum. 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 Arkadaşlar, ilk iki egzersizimizi tamamladınız. Bench press ve bench fly yaptık. Şimdi incline barbell press yani üst göğüs press ve cable crossover. Bu iki egzersizi süper set yapacağım. Dinlenmeden dört set yapacağım. on ikişer tekrar hedefim. Başlıyoruz.
Negatif indiriyorum, tartarak kiloyu ve patlayıcı bir şekilde kaldırıyorum. Bütün pres hareketlerinde aynı sistem geçerlidir. Her zaman hareketi kontrol altında indiriyoruz, patlayıcı olarak kaldırıyoruz. Hop, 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 hop. on iki tekrarı tamamladıktan sonra hiç dinlenmeden direkt diğer egzersize gidiyoruz. Göğsümüz sabit, kollarımız, göğüs adelemiz gerilene kadar, maksimum gerilene kadar açılıyor. Nefes vererek sıkıştırıyoruz. Arkadaşlar bu şekilde yapacağınız her tekrar yanlıştır. Negatif hissediyorsunuz, maksimum stretching, nefesi boşaltıp bu şekilde doğru tekrarları yaparak devam ediyoruz. İlk seti tamamladım. dört set daha yapacağız bundan ve göğüs antrenmanımızı tamamlamış olacağız. Hareketleri nasıl yapacağımı videonun içinde detaylı olarak göreceksiniz. Göğüs antrenmanı olarak her zaman yarışmacılık döneminde en çok sevdiğim antrenman buydu. Bunu denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Bench press'le başlıyorum. on beş tekrar, on iki tekrar, on tekrar, sekiz tekrar, on tekrar ve on iki tekrar. Tekrardan başa dönüyorum. Piramit bir diziliş. Daha sonra bench fly'a geçiyorum. Güzel icra edeceğim, kaliteli icra edeceğim bir kilo seçiyorum. Sallamadan yine full stretch ve sıkıştırmayı isteyeceğim bir kilo seçiyorum. Düzgün bir şekilde hareketi dört çarpı on iki yapıyorum. Daha sonra üst göğüs, incline press ve cable crossover. Hem üst göğüs adelemi hem alt göğüs adelemi aynı anda şiddete maruz bırakıp maksimum gelişmesi için dinlenmeye alıyorum. En sevdiğim göğüs programı buydu. Bunu yıllarca çok uyguladım. Sizden de uygulayıp bana yorumlarda nasıl bir e, efekt aldığınızı bildirmenizi rica ediyorum. Kendinize iyi bakın. Serdar Aktolga.